Sıçtım içeri.
Yedim bıçağı.
Kardeşimi kestiler. Kardeşimi kestiler.
Mehmet'i şişlemişler.
Arkadaşlar merhaba. Serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda Immortal Elo'da 5 öncü kitledik. Çok eğlenceli, çok güzel bir video oldu. Fakat videolarımız beğenilmedikçe keşfete düşemiyoruz. Beğenilen videoları ekranda görüyorsunuz. Beğenilerinize çok ihtiyacım var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Hop. Kesin konuşmaya abi. Bir saniye. Hemen şöyle bir gözlüğümüzü takıyoruz.
Abi maç başlamadı.
Bir saniye. Hemen konuşmayı yapıyoruz kardeşim. Gözlüğü takıyoruz. Kardeşim bu oyunu kesinlikle alıyoruz. Sen bu oyunu almak için geldin. Bu oyunu kazanmak için, bunu yapmak için yapmak zorundasın. Amına koyayım. <laughs> Şu internette para kazandırmaya çalışan tipler var ya.
Okumayıp şirket mi kurmak istiyorsun? Bana ne amına?
Bana ne amına koyayım?
Mavi Ghost.
C'ye oynayın. Ben B'den açılanı yapıştırayım buradan.
Spike C'de düştü.
Öldü bir.
Geber. Ayakta kalan son
Ne vurdu lan o?
Kendine heal bassaydın.
Birini aldım 140 jet. Anam götüm yanıyor. Jet yedi. 140.
Spike A'da düştü.
Güzel. Bu kadar abi. Spike bende.
Ver şunu.
Ah be. Oğlum ne güzel oynadın lan öyle.
Hemen. Tamam herkes 4 gelsin sola gitsin.
Şey işte sakin kalmanın önemi.
Ben skill alamadım bu arada. Sadece bir tane kurtum var.
Tam burası.
Tamam bende kurt var ben açarım.
Spike yerinde. Teşekkürler kardeşim.
Oğlum sola bakın bari, şuraya bakın kanka.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Pofuduk.
Uy, iki mermi lan helal olsun.
Döne döne vurdu güzel.
Çorba yiyeyim.
Öldü bir tane.
Gelin ben giriyorum.
Rap nerede? Rap sesi var ama yok.
Ama hazır değil. Zorba hazır. Zorba tekrar gidiyor.
Tut alsana.
OP aldı, OP aldı.
Birini vurdu.
Bir de aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. OP al, OP al geri.
Al.
OP nerede?
Bence gerek yok kanka OP'ye Sab verirsek sıkıntı bak.
Al, al.
Yok yok sıkıntı yok.
Atma flash.
Aa sağ push sağ push sağ push.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
Hay anasını satayım ya. Eli al beni közü hep ilk abiden.
Ben de götüm veriyorum.
İndirdim. Seni bulacağım.
Operatörü var.
Biri işaretlendi.
Su.
87 o.
Biliyorum burada olduğunu Aa denemeyelim kanka artık daha B deneyelim, bir
Abi bak vallahi.
Adam pushmuş atarsa zaten.
şey deneyelim ama
İki tane kurt çıkalım İlk abiyle. İlk abi sen dümdüzleri yolla, S kurt takılır trebe, ben de diğer trebe ararım kendimi.
Biri şuraya Q bas, kör atıyorum.
Attım ben yakına kör. Tamam.
Koş koş.
Bir tane daha ben salladım.
Ultim var, ulti basayım mı, ulti basayım mı?
Bas. Bas. Yakın, ısırdım ısırdım yakın.
Sarstım sarstım sarstım.
Beni de sarstın amına koyayım ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya bay amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Abi Arda'nın amına koyayım diyorum, susuyorum.
Olur.
Hocam Friendly Fire yüzünden öldüm de bak.
Şey yapalım.
Sol temiz. Sağda trap yok. Şelale boş. Arka boş. Side'da varsa vardır. İki tane şelale geliyor. İki tane arka geliyor.
Oye! Canavar geliyor.
Lan. Öldüm. Gerizekalı klasikle vuramıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu nasıl bir yalan lan?
Yok mu başka bir şey? Yok mu başka bir şey? Arda! Arda! Bak oyunu bırakacağım çocuk ben. Ya bak bağırdığıma bakma, anlayamazsın izlemediysen abi. Abi abdestim var, Allah falan versin abdestim var ya.
Ay ay. Babu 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 babu.
<laughs>
Rüyacı sustu.
A koşu.
Hangi A kanka?
Amına.
Popin attı.
OP'yi sevler o, OP'yi sevler o.
Oo, söylemiyor. Ya şu diyorum var ya şu oyun stili. <laughs> Çok büyük ya.
Basıyorum ben de. Bas
bas bas.
A-Link 2, A-Link 2.
Aldım.
Körüm körüm körüm.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Senin babanın o.
Gel ben yapacağım vur, gel ben yapacağım gel. Gekko ile Fade.
Abi orb alacağım, koru.
Cypher öldü, 5 canım var, 5 canım var.
İkisi daha, ikisi daha, ikisi daha. Vereceğim can, bekle.
Arka olabilirler bu arada, burada ses yok.
20 dakikaya geliyorum.
Arka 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 arka.
İkisi de mi?
20 dakikaya geliyorum hadi.
Biri burada, ikisi de arka.
City yok. İkisi de arkada.
İkisi de arka zaten.
4 2 havaya bekle.
Kapıyı kapıyı kapıyı.
Kör oldu. Ya. 3 kişinin asisti var ama.
Abi.
Oyunun bozuk olduğunun kanıtı abi. Adam OP ile head attı, ölmedi.
Taraf değiştiriliyor.
Ne anlatıyorum ben size? Hatırlıyorsun değil mi bu anlattığımı?
Baksana OP ile kompu dizemedik bak. Merto, Ace'ini attın kardeşim, 1200 VP'ni aldım. Hazır direkt. Çatır.
Tertemiz.
Başaramadık abi.
Son 30 saniye.
Sen burada tutsana.
Bir düşman kaldı.
Bir dahakine artık.
Helal.
Eyvallah.
Takımda smoke olmadı unuttum ben. Sorry hocam.
Abi ben bir şey soracağım. Smoke niye smoke'lar atmıyor abi?
Ne kadar komik.
Evet anlıyorum.
Harbi ya, smoke atsanıza.
Yetmedi herhalde.
Sıçtın çek.
Yedim bıçağı.
Kardeşimi kestiler. Kardeşimi kestiler.
Mehmet'i şişlemişler.
Biraz daha geri gelsene kanka. Roller.
İş tamam.
Helal. Abi kadın doğru söylüyor ha.
Helal abi.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi olsun.
Bakın biz bir yere agro almamız lazım. Agro.
Sırlara yük kalmadı.
Helal lan.
Görüş sağlıyorum. Tamam.
Nice. Oğlum bizim base'den A'ya tekrar döner gibi bir his var şimdi ya.
Bir düşman kaldı.
Helal, en son ulti atmıştı bu.
Üçü tamam.
Spike bizde mi? Helal abi.
Ay, helal lan.
Daha değil.
Adam Odin main ya kanka. Bundan sonra buna Odin alırım ama.
Aa 97. Oğlum ya nasıl ben havada tek atıyor o bana ya.
Solda solda var.
Yerleştirildi.
Solda.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum neresi Arda ya?
Tam burası.
Sait yani Sait. Yani solları da var.
Pofuduk tarlası.
Sallanacak. Çok oldu.
Ha, çok, çok iyi yok.
Sıra sende. Birini buldum.
Vermiyor kanka ama.
Bir düşman kaldı.
Aldım şelaleyi.
Backside backside. Helal.
Helal lan size. Oğlum çok iyisiniz lan. Allah ter bastı. Bu ne zor oyun be.
O jeton var ya amına koyayım oklarla.
İki maçta like atan adamlarla oynuyor.
Yede kaç vurmuşsun kanka?
Bakayım jete kaç vurmuşum ben.
Son sayı.
123 yemiş abi jet benden.
Ama çok güzel eller ok attın, güzeldi.
Vallahi 123 yemiş.
Ben bir A'da kalayım mı? Biri B, C gitse.
Gidiyorum.
A'ya en azından E'ye atayım ki adamların geldiğini falan görelim.
Batu, Batu, Batu. Bana bir oynamayacaksan OP droplasana C'de tekim bir tane deneyeyim bari.
İşte.
At. Heh, at. Otur. Heh.
Yemek yiyorum dur.
Şurada.
Ben istememişim.
Neredesin?
C yok şu an.
A var. Ben A
Tamam, C'yi ben kilitledim. C'yi ben kilitledim.
A var. A var.
Aldım birini.
Helal oğlum. C arkası temiz ya.
<laughs> Olur oradan soruyor, ben buradan.
Diler.
Var arkası var, arkası var.
Flash atacağım ilkkay ağaca.
İndir.
Biri yukarıda.
Aldım, ultim var. Ultim var. Ultiledim onu, ultiledim, ultiledim, ultiledim.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal lan size.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Helal lan size. Ya abi takım oyuncu ya.
Spike A'da.
Merto artık bunu da atalım kardeşim yani, artık 5. de alalım kardeşim yani.
Abi 5. çok zorladı ya. 3. denememiz amına koyayım.